Aynı acıyı sana tattıracağım Giray. Senin bana yaptığını sana yapacağım. Böylece ne hissettiğimi anlayacaksın.
Belki de ben senin sandığın kişi değilim ve yeterince iyi değilimdir.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde bizi bekleyen sürprizler neler? Giray'ın Doğa'yı aldattığını kim söyleyecek? Giray neden Doğa'yı aldattı? Giray'ın foyası ortaya çıksın ve Doğa artık mutlu olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Uzun bir bekleyişin ardından sonunda dizimize kavuştuk ve olaylar birbiri ardına gelişmeye devam ediyor. Görkem'in oyunları bitmek bilmiyor. Herkesin gözüne iyi bir gelin gibi görünse de Pembe'yi pişman edecek gibi duruyor. Sizce Görkem'in asıl amacı ne olabilir? Görkem'in Nilay ve Pembe'yi etkisi altına alması tam bir şaşırtma oldu. Bu kadar zeki ve planlı olması beni bile şaşırttı. Fatih'le arasını düzeltmeye çalışması ise evdeki hükmünü bence ilan etmesi demek. Eğer Fatih'i tekrar kandırmayı başarırsa eski Görkem'den daha kötü bir gelin ile karşılaşacak Pembe Hanım. Ömer'in yükü çok ağır. Hem ailesini kaybetme korkusu hem de Kıvılcım'la olan sorunları onu çok yıprattı. Bu psikolojik savaştan çıkabilmesi için kendisini bir an önce toparlaması lazım. Mustafa'nın Ömer'i seçmesi ise Ünal ailesinde büyük bir çatışmaya neden olacak gibi duruyor. Fatih'in bu konuda çok sert çıkışı beni şaşırttı doğrusu. Bundan sonra ikili gruplaşma yaşanacak ve şirkette işler giderek karışacak. Doğa, Giray ve üvey anne üçgeni ise tam bir karmaşa. Giray'ın bu kadar rahat bir şekilde Doğa'yı kandırması yakında onun yakalanmasına neden olacak. Doğa'nın gerçekleri ne zaman öğreneceği merak konusu. Bence Fatih Doğa'yı bu konuda uyaracak ve olaylar daha da karışacak. Tabii ki Doğa Fatih'e inanmayacak fakat Fatih bu olayı kanıtlayacak görüntüler eline geçirecek. Apo ve Kıvılcım arasında yaşanan bebek tartışmasında ise Apo küçük Alev'i alacak. Fakat işe aldığı dadı bebeğe iyi davranmayacak ve Kıvılcım bu durumu aleyhine kullanarak Alev bebeği tekrar geri alacak. Meri ise zamanla Apo'ya daha çok ısınacak ve bu ikili arasında yeni bir aşk başlayacak. Peki siz bu bölümde en çok neye şaşırdınız? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir analizde görüşmek dileğiyle hoşça kalın.